Mobil Oyun Bogasi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Pele paketi gelmiş. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu hafta yani bu perşembe eski paketi getirdi Konami. Evet, efsane cuma hediyelerini de alacağız birazdan. Bu Pele paketinin hediyesi, bu Asya paketinin, bu da Japonya Ligi'nin, bu da Brezilya Ligi'nin bedavaları. Sıfırlamaları boş verelim. Evet, burada gördüğünüz gibi 108 Pele, 107 Cruyff ve 106 Puskas gelmiş. Bu paketi açmıştık biz. Size oyuncuları da göstereceğim birazdan. Önce hediyelerimizi açalım. Daha sonra ufak bir bilgilendirme videosu gibi bir şey olsun. Oyuncu değerlerine vesaire bakalım. Ve şimdi girelim sözleşmelere. Buradan bir hediyelerimizi alalım. Bakalım kimleri verecek. Evet, öncelikle bu Puskas paketini bir vuralım bakalım ne gelecek. Stoper geldi. Kim bu? Hemen geçelim. Linchowski. Sonra burada zaten iki tane büyük paket varken farklı bir paket gelmesi beklenmezdi. Evet, burada bombacı bir paket var mı? Bakıyorum. Yok. Bombacı gelmemiş. Buraya da vuralım bakalım buradan bir showtime verecek mi? Ne verecek? Sağ açık. Hiçbir şey vermedi. Zurnanın deliğini verdi. Okumadım bile ismini. Brezilya Ligi'nde var mı? Var, bir tane bombacı var burada. Ganso diye bir bombacı. Bakalım buradan ne verecek bize? Buradan da eşeğin dilini verdi bize. Thiago Silva, bunun normal kartı da var. Ve Japonya Ligi'nde var mı? Adilen kafa varmış. Başka da fenomen bitiricilik defansı. Burada da bir şey. Aha, bir saniye. Ne geldi? Bombacı mı geldi? Hayır, yok. Telin geldi. Zaten buradaki topçulardan biri değil büyük bir ihtimal. Bakalım. Yok, değil. Evet, bir potw kartlarına bakalım. Daha sonra çıkardığımız kartlara bakalım. Morgan Rogers, Eze gelmiş. Maignan, Murillo, Ferran Torres, Pogba gelmiş. Wesley, Barnes, Adarabioyo, Asensio gelmiş. Evet, buradan Asensio'yu çıkarmaya çalışırız. Bu cumartesi günü video çekeriz. Burada da başka bizim hediyelerimiz yok. Evet, bir de 3000 MC şeyini göstereyim. Efsane kampanyasını. Buradan artık Zlatan İbrahimovic'in koreografi mi? <coughs> Koreografisini de buradan alabileceksiniz. Burada bakın zaten burada 3000 futbol parası şansı da var burada. Burada bize çıkmadı burada. Burada bir daha yakalayacaksınız. Bir de en sonda yakalayacaksınız. İki tane şansınız var geçen haftalarda yaptıysanız. Yapmadıysanız da burada ilerlemek için arkadaşlar herhangi bir maç oynayın. İster arkadaşınızla oynayın, ister lig oynayın. Ne yaparsanız yapın bir maç oynayın. 27-30 maç sonunda hem koreografiyi hem de 3000 altın kazanma şansını elde edeceksiniz. Eğer biz elde edersek önümüzdeki pazartesine saklamayı düşünüyoruz. İbrahimovic paketine vurabilirsiniz. Orada çok güzel kartlar var çünkü. Bu şekilde burası da bu kampanya da bayağı güzeldi. Buradaki zaten fix, burada saçma sapan verilen hediyelerdi. Bu şekildeydi arkadaşlar burası da.
Şimdi Pele'ye, Cruyff'a ve Puskas'a bakalım. Pele'miz nerede? Yedeklerden bakalım. Evet, Pele'yi alalım. Pele'ye bakalım. Cruyff da burada. Cruyff'u da alalım. Puskas nerede? Altta bir yerde olmasın. Puskas'ı da şuraya koyalım. Evet, önce Pele'den başlayalım. Pele paketi açılır mı? Bence açmayın arkadaşlar. Pele'nin daha güzel geriye gelen forvet değil. Başka bir kartı klasik 10 numaraya da golcü içgüdüsü gelebilir belki. 70 yılına ait geriye gelen forvet. İşte tek sıkıntısı bu ama GF'de müthiş oynuyor tabi. GF eksiğiniz varsa açabilirsiniz. Özellikleri bu şekilde. Bitiriciliği bayağı yüksek. Özel basım da yapabilirsiniz. Falsosu da fena değil. Hız hızlanma da bayağı iyi. Puskas'a bakalım. Puskas da 106 oluyor. Kurnaz bir kart. Bunun da golcü içgüdüsü gelebilir. Bu şekilde görüldüğü gibi bitiriciliği 100. <laughs> Hız hızlanma da fena değil. Cruyff kartı müthiş arkadaşlar. Bu bir tane menajerle 107 oluyordu. Belçikalı menajerle. Rudi Garcia ile galiba. Özel basımını da göstereyim size birazdan. Cruyff'un bu şekilde kartı arkadaşlar. Yani çok çok iyi bir kart arkadaşlar. Hız hızlanmada müthiş bir kart arkadaşlar. Hangi menajerle oluyordu? Bir bakalım. Şunu bir kapatayım arkadaşlar. İkide bir mesaj geliyor. Heh. Rudi Garcia'da mıydı neydi? Tam hatırlamıyorum. Bakayım. Zaten kanalda da vardı galiba. Nereye giriyorum ben ya?
Evet, 107 oluyordu. Basımını da göstereyim size Rudi Garcia ile. 6, 9, 11, 8, 8. Bu şekilde golcü içgüdüsü olması lazım. Güçlendiricide de bakalım. Evet, golcü içgüdüsü var. O şekilde 107 yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi Pele'nin daha iyi kartı gelecektir. Bekleyin biraz. Zaten pazartesi kim gelecek? Epikler, onu da göstereyim size. Gelecek paketlerde Romario var. Van Bommel var. Bir de Ronald Koeman var. Bunlar Barcelona'nın epikleri diye düşünüyorum. Bu şekilde kartların detayları yok. Pro eFootball Telegram kanalından paylaştılar bunu. Pardon, Guardiola, Romario ve Ronald Koeman gelecek. Detaylar yok daha arkadaşlar, belli değil. Yani bu paketi bekleyebilirsiniz. Romario Pele'den golcü içgüdüsü gelirse bence daha iyi bir kart gelecektir. Barça kartı 108 gelebilir Romario. Koeman da çok iyi bir defans CB gelecektir. <clears throat> Yok edici gelir büyük bir ihtimal. Guardiola da ya ön libero bekliyorum ya orkestra şefi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Pazartesi gelecek.
Evet, pazartesi gelecek oyuncular da belli oldu arkadaşlar. Ronald Koeman gelmiş. Yok edici stoper. Şu an booster'ı yok, görünmüyor ama bir daha bakalım buradan. Booster'ı görünmüyor. Levelleri de görünmüyor. Bu şekilde. Yok edici gelmiş. Bakacak olursak şut gücü <laughs> çok yüksek. Bir de duran toplar çok gariptir. Yok edici bir dosta orkestra şefi gelmiş, Pep Guardiola. Burada pası ve alçaktan pası müthiş. 85 gelmiş. Büyük bir ihtimal 105 olur bu kart. Bu şekildeydi. Bir daha bakalım. Hız hızlanma da fena değil işte. Defansif katılım da fena değil. Güzel. Falsosu, şutları falan, falsosu yüksek, anlayamadım. Bir de Romario gelmiş. 86, bu da 106 olacaktır büyük bir ihtimal. Bu şekilde bitiricilik ve yani bu yeşilleri gördüğünüz zaman bunlar bayağı bir yüksek olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar, hani şeyi yok, güçlendiricileri falan görünmüyor. Ondan dolayı bu şekildeydi. Bakalım nasıl bir kartlar gelecek, daha iyi göreceğiz o zaman.
Paketi beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü Pele'nin, Puskas'ın kartları gelecektir, daha iyi kartları. Bunlar ilk kartı çünkü. Cruyff'u da Yani muazzam bir kart bu da. Yani bilmiyorum, çok açmanız ister miyim istemez miyim bilmiyorum ama bence açmayın. Pazartesini bekleyin. Zaten pazartesinde de paket bitmeyecektir. Bakarsınız hangisi işinize gelirse o şekilde açarsınız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip hype puanı verirseniz sevinirim. Bunlar ücretsiz. Abone olmak da ücretsiz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.